Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. İlk sesli oyun videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle biraz oyun sesini kısayım. Belki sesim az geliyor olabilir. O yüzden de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi böyle videoların sessizliği artık sesli videolar gelecek. Şimdi bu tarlayı biçelim. Burayı suya ekmiştik arkadaşlar. Çünkü artık para yiyip şu nerede? Ha pardon. Şu döver biçer alacağım. Çünkü bunlar çok zor oluyor arkadaşlar. Bunlar üç metre bildiğiniz gibi. Şimdi biz bakalım, evet. Buraya soya ekmişiz. Buraya ne ekmiştik en son? Kanola ekmişiz. Şimdi bu traktörü bildiğiniz gibi en son videoda satışlar yapmıştık. Belki bu videoda fiyatları iyiyse satış yaparız. Şimdi arpanın parası gördüğünüz gibi hala düşük. Şu belki buğday yükselir sonra satarız. Başka da soya aynı. Belki şu bin dokuz yüz civarına çıkarsa bugün e, soya fasulyesini satabiliriz arkadaşlar. Şimdi çiftliğe götürelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sesli videom olduğu için aslında şimdi şey videosu da yayınladım. Ben kimim adlı. Eğer onu da izlemeyi unutmayın. Merak ederseniz. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Buradan gitmeyelim ya. Biraz gerçekçi olsun değil mi? Düz yoldan gidelim. Evet arkadaşlar, ben, e, bu oyunda multiplayer yok bildiğiniz gibi. Ama F S yirmide falan multiplayer var. F S pardon F S on sekizde var multiplayer. Bunu orada multiplayer girersek belki multiplayer da gelebilir. Bir tane arkadaşım var bildiğiniz gibi. E, onun kanal linki de aşağıda. O da motor videolar çekiyor. Eğlenceli, çok eğlenceli. Motosiklete alakalı böyle nasıl diyeyim bir alakanız varsa ya da öğrenmek nasıl takılır mesela motor parçalar. C G'si var, U A G. Onunla alakalı videolar çekiyor. İşte ee, nasıl diyeyim, çamurluk nasıl takılır, nikel sticker falan uğraşıyor yani güzel videolar çıkarmak için. Onun kanalında ziyaret edebilirsiniz.
Biz şimdi buraya ne ekelim? Bence yine soya ekelim ya. Şimdi ben arkadaşlar şunu işçiye vereyim. Bakın bu videoda sesim az çıkabilir. Bu yüzden özür dilerim şimdiden, yani kusura bakmayın. Çünkü ilk video artık nasıl çıkar bunu bilemem. Şimdi oyun sesini de full kapatmak istemiyorum. Şimdilik böyle. Şimdi ilk video, belki ikinci videoda düzeltirim. İnşallah iyi çıkıyordur tabi. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yüz on beş binimiz var. Burada da soya fasulyemiz var, on üç ton. Bunu satsak yine bir yirmi bin falan alırız. Ne yapar? yüz otuz beş bin. Peki biz döver biçeri tabi satacağız. Bundan ikisi seksen bir bin. Yani seksen iki bin falan yapıyor. Şimdi bu aracımız bakalım ne kadar. Evet, bu dört yüz otuz beş bin, bu elli bin. İkisi toplamda yani üç yüz kırk beş bin mi yapıyor? Bakayım doksan beş, üç yüz beş, aynen üç yüz on beş, üç yüz yirmi beş, üç yüz otuz beş bin yapıyormuş. seksen bin oysa iki yüz yetmiş bin geri kalıyor. Peki iki yüz yetmiş bine biz aslında ben şu diğer motoru satmak istiyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Şimdi onun beygirine bakalım. Ya da Fendt satacağız. Çünkü o arkasına çektiği makineyi Fendt çekemezse diye. Şimdi bizim makinemiz bu bildiğiniz gibi. Ben aslında şunu alacaktım da. Yani iyi ki almamışım. Şimdi bakın yüz seksen beygir bu. Bu kaç beygir? Bu yüz elli beygir. Yani biraz yavaş çekebilir. Bir deneyelim. Ona göre onu satıp da biçer almayı düşünüyorum. Şu motoru. Şunu bir çıkaralım. Bir katlasın önce. Evet arkadaşlar, ben böyle mesela sessiz video çektiğimde ne çabuk on dakika doldu diye videolar çok hızlı oluyordu, hızlandırıyordum. Şimdi böyle konuşuyorum, sürekli dakikaya bakıyorum kaç dakika olmuş diye. Daha yine işte beş dakika kırk altı saniye. Yani altı dakika yeni olmuş. Böyle hiç zaman geçmiyor. Bir de böyle daha sanki iyi gibi sesli videolar daha çok izleniyor YouTube'da. O yüzden ben de artık sesli çekmeye karar verdim. Yani yeni şaşya on yedi ile çekiyor. Güzel çekiyor aslında. Yani olabilir.
Böyle içine de geçelim aslında. Baktığınızda F S on sekizden çok iyi ya. Bu yirmi mesela böyle dağa falan tırmanma, düz arazi yok. Böyle içine geçebilirsin mesela, içi çok güzel yapmışlar. Tabi F S yirmi bir çıkacak artık. Ondan sonra F S yirmi iki bekleyeceğiz. Bir de yokuşa bakalım. Yokuşa da iyi çekerse ben muhtemelen case'i satarım arkadaşlar. Onun üstüne derbiçer de satıp iyi bir derbiçer alalım. Bakın burada ona düştü. on bir yani. İyi gibi şöyle bir versem aslında, bakayım bu makine kaç dakika. Aman son zaten on sekizmiş çalışma hızı. Bu on bir ile çekiyor. Peki diğer makine kaçta çekiyor ona da bakalım. Tabi full çekiyordur da. Bu çünkü yüz kaç beygir bu, bir bakalım. Bu iki yüz altmış bir beygirmiş arkadaşlar. Hani bunun büyük makinelerle çeker bu traktör. Ama işte diğer biçerler lazım bize. Şimdi bakalım bir. Aslında bunu da Allah bunu sökmedik. Bunu aslında bunu da satabiliriz ama bu pek para etmiyor. altmış bin yetmiş bin değer biçer gibi böyle tam para etmiyor. Bunun gibi bu yüz otuz bin civarı şu anda. Ya da ikisini de satmayıp parayı alabiliriz. O zaman da çok uzar. Şimdi ben normalde video dışında arkadaşlar parayı yiyip da çıkıyordum. Ama bu sefer öyle olmadı. Bu sefer direkt videoya girdim. Bak bu gördüğünüz gibi full çekiyor yani on yedi on sekiz. Zaten bu makinenin çalışması da on yedi on sekiz çıkıyor. Aslında satalım mı ya? Ben şöyle bir hesap yapalım, ona göre satalım. Şimdi bizim ne kadarımız var? Yani onu da satsak herhalde bir yüz otuz binimiz rahat olur. Peki yüz otuz bin. Bizim ne kadar açımız vardı? iki yüz yetmiş bin. yüz otuz iki yüz yetmişten çıkarmamız lazım. kırk, yüz kırk bin kalıyor. Bu makine ne kadar peki? Oradaydı. Case yüz yirmi üç binmiş. Bir yirmi bin daha bulsak case'i satar direkt alırız. O zaman biz bu tarlalara da ekelim. Aslında şu ektiklerimiz de çıksa aslında bir yirmi bin toplarız arkadaşlar.
Arkadaşlar video hakkında şöyle söyleyeyim. Video hakkında konuşalım biraz da. Yani videolarımız on dakika on beş dakika arası olacak arkadaşlar. on beş dakikayı geçmezler yani. Size sıkmamak için böyle tutacağım. Şimdi bunu ya da bir saniye, diğer bir çat dolmuş mu? Yani burada dolabilir. O zaman biz bunu götürelim. Böyle içten kullanmak daha hoş bence. Yanaştıralım. Bir boşalsın. Hadi be. Sana şurada geldim. Evet, tam bir boşalsın. Aslında time da yapabiliriz. Yani hızlandırabiliriz. Bunu götürüp tökelim. İlk videomuz bu kadar olsun. Yeter bence. Ben bir de şimdi bunu editleyeceğim falan. Burası da olmuş şöyle hızı. Hızı yoğun. Çürümez ya. Sıkıntı olmaz. Bunu bir dökelim, ne kadar olmuş. İşten hiç sesi gelmiyor. Belki size geliyordur. Evet, bakalım ne kadar olmuş. on yedi ton olmuş. Orayla birlikte bir tur daha eksik. yirmi beş otuz bin olur. Yani belki case'i de satmayabiliriz. Belki Fendt satarız ama Fendt de satmak istemiyorum. Yakışıklı duruyor Fendt. Bir de bu çok o kadar yakışıklı değil. Ama bu da güçlü tabi. Bunun içi de böyle göstermediyse. Tabi siz biliyorsunuzdur, izlemişsinizdir de. P S serilerini çünkü önceden belli vardı. Neyse arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, hangi oyunları seviyorsanız ondan videosunun gelmesini istediğiniz oyunları atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.